Baba.
Evet, burada bakın. Burada çayır mantar şey diken mantarları yine çok güzel çeviriyoruz.
Evet, çok taze.
Hoppa.
Baba. Puf mantarını sepete koyayım mı?
Ya Allah Allah, kim bu ya? Hepsi söküp atmış ya.
Yemeyeceksin madem, değil mi?
Söküp atmış ya.
Baba, bunu da sen yapabilirsin.
Allah Allah.
Tamam.
Hı? Mındar etmiş ya.
Gerçekten.
Onlar da çok ta. Ay yine geldin mi sen? Bu hep burada. <laughs>
Ne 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 ne.
Gel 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 Tahsin.
Çek mantarı.
Evet evet.
Puf mantarı yani.
Hadi bakalım.
Tamam.
Devam ediyoruz.
Baba.
Hop. Gel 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 gel. Gel.
Bir köpek o.
Tahsin burada da var. Üç tane, dört tane.
Baba köpek.
Geliyorum.
Baba köpek. Köp Baba köpek
Solda var galiba hocam. Bak bakalım.
Sen şunları al.
geliyor.
Şu, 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 üç, dört.
Tamam.
Baba köpek geldi.
E, köpek ama bir, normal bir köpek o.
Neden?
On. Bir. Bir tane sağlam güzel.
Ne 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 ne?
Bu bıçakla yaptım babam, bıçak. Bu bıçak mantarı. Elindeki puf.
Evet,
Geliyorum.
Gel.
baba bir puf mantarı.
Oo, ne kadar güzel.
Gel gel sen şurada diken ara bakayım.
Ne?
Diken mantarı ara bakayım.
Puf mantarı ne? Puf mantarı. Bu bir puf mantarı. Baba.